Eğer cevabın tekrar, tekrar, tekrar savaşabilirim ise videoya hoş geldin. Şimdi gözlerini kapat ve arkana yaslan. Hey sen, her şeyini, ümidini, gücünü, duygularını, varlık sebebinin ne olduğunu bile unuttun. Onlarca, yüzlerce kez denedin ve olmadı. Üniversite okuyorsun ve gelecek kaygısı yaşıyorsun. Sen, evet sen, varlık sebebinin ne olduğunu unutmuş olan sen. Nedir seni savaşmaktan alıkoyan? Nedir seni mücadele etmekten alıkoyan? Çok mu yoruldun? Gücün kalmadı mı? Her denemende başarısız mı oldun? Eğer bir kere daha deneme cesareti gösterirsen, eğer bir kere daha denersen sana çok güzel bir haberim var. Muhtemelen tekrar başarısız olacaksın. Yine rezil olacaksın. Yine alışılagelmiş son falan filan. Şimdi unut bunların hepsini. Hayır. Sen bu kadar zayıf değilsin. Pes edemezsin. Senin bir kavgan var. Başarısızlıkla bir kavgan var. Hayatla, yaşamla, insanlarla bir kavgan var. Ve bu kavgayı sonuna kadar mücadele edersen kazanacaksın. Her şeyden önce kendine inan. Kendine ada. Hayatını değiştir. Kitap oku, öğren, çevreni güzelleştir. Şimdi diyeceksin ki zamanım yok, param yok. E sen de sosyal medyada geçirdiğin zamandan tasarruf et. Kitabını kütüphaneden al. Sporunu evde yap. Gerekirse iki saat daha az uyu. Eğer dersen ki benim bunları yapmak için kendime inancım yok, isteğim yok, bir beklentim kalmamış bu hayattan diyorsan, artık sen ümitsiz bir vakadan başka bir şey değilsin. Sözlerimi Nihan Atsız'ın dizeleriyle bitiriyorum. Hiç düşündün mü niçindir yaşamak? Bir görev yapmak içindir yaşamak. Er kişiysen görevin neyse başar, zevke, eğlenceye hayvan da koşar. Görevini yapan er kişilere selam olsun.